bin dokuz yüz altmış yedi yılında başladı Türkiye'de bu çalışma, su, koş, su kuşu sayımları. Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nün organize ettiği kış ortası su kuşu sayımı yapmak üzere Sapanca Gölü'nde bulunuyoruz. Sapanca Gölü'nde bugün saydığımız kuşlar arasında tepeli patka, sakarmeke, elmabaş patka yüksek sayılarda kaydedilen türler arasındaydı. Bunun dışında küçük batağan, karaboyunlu batağan, küçük karabatak, bahri kaydettiğimiz diğer türler arasında. Saz zilcesi de yine kaydettiğimiz türler arasında. Kış ortası su kuş sayımları her yıl Ocak ayının on beşi ile Şubat ayının on beşi arasındaki bir aylık süre içerisinde tüm Türkiye'de yapılıyor. Bu sayımlarda sulak alanlarda kaydedilen su kuşlarının popülasyon büyüklükleri belirleniyor. Bu sayım, yani kış ortası su kuş sayımı organizasyonu Uluslararası Su Kuşu Sayımı Organizasyonu'nun bir parçası. Sulak alanların, e, kuşlar için önemli olduğunu gösteriyor bu çalışmalar elbette, ancak gidişat ne? Sulak alanların mevcut durumu kötüye mi gidiyor, iyiye mi gidiyor? Bunlar hakkında çıkarımlar yapabilmek için kuşları takip etmek önemli bir araç, önemli bir e, yöntem. Eğer ki kuş sayısı sulak alanlarda azalıyorsa mevcut durumu, yani sulak alanın e, su kalitesi azalmış olabilir, su düzeyi düşmüş olabilir. Bu gibi çıkarımları yapıp koruma faaliyetleri düzenlenebiliyor. Aynı zamanda türlerin popülasyon büyüklükleri de uluslararası ölçekte belirlenebiliyor. Korunması gereken türlerin hangileri olduğu belirlenebiliyor bu sayede, bu elde ettiğimiz verilerin sonucunda. Dik kuyruk daha önceki yıllarda kaydedilen nesli tehlike altında olan bir tür. Sulak alanlarda yapılan kış sayımlarında yine dik kuyruk gibi nesli tehlike altında olan türlerin mevcut durumu iyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor, bu gibi çıkarımlar yapılabiliyor. E, ortalama Türkiye'de bir milyon iki yüz bin su kuşu her yıl kış ortası su kuşu sayımlarında tespit ediliyor, sayılıyor.
Ee, bunların beş yüz bini, yaklaşık beş yüz bini sakarmeke. En çok sayılan kuş türümüz sakarmeke diyebiliriz. Bunun dışında kuğular, karabataklar, ördekler, martılar, yalı çapkınları, balıkçılar da sayılan türler arasında. Aynı zamanda sulak alanlarda kışı geçiren yırtıcı kuşlar da yine sayılıyor.